Ile yaptı.
Twitch mi yediydi?
David modem.
Modem kolay değil. Hiç bilmiyorum.
Modem nasıl kolay oğlum?
Modem git modemi değiştir bitti. Veya internet sağlayıcını değiştirirsin.
Oğlum bak, bunda bir bugün de Kırdar'da yaklaşık bir otuz kırk tane farm var.
Hı.
Hepsini satsa şu an piyasa illaki düşecek. Piyasa düşeceği için de geri alır, piyasa düşmüş haliyle geri alır.
Şu an zor ya çünkü eskisi gibi farm patlamıyor.
Daha ki benim şu anki yüz elli acaba kaç em yapar?
Neyi var?
yüz değil şey var işte, seksen bir C R farm hibrit camla kaplı hibriti yukarıda. Alt, altı altta da şey var işte.
Bizlere iki.
Küresel peri var.
Küre bizlere öyle olayım var da ne kadar eder bilmiyorum.
seksene seksene yakın yapar galiba. seksene yakın.
O farmlar olduysa kırk
Farm otuz beş em.
İşte otuz beş
kırk tane farmı mı var şimdi?
Bugün de kırklarda var mı oğlum o kadar?
Bir ara bir ara, bir ara dedi bana.
Yoktur oğlum. Aptal.
O kadar var.
yirmi beş saat saklasın.
Oğlum otuz farm olsa bir M R para yapıyor. Nereden bulacak ya bir M R parayı?
Evet.
O zaman da hani bu oğlum çok önceden oldu ya. Ucuzdan alıyordu farmı. Şey zaman var ya, bu Kemal'le ortaklığa ayrıldıklarında. O zaman S P'lerde yetişiyordu.
Bana sordu da bir hafta önce. Para yatıracağım dedi farm için dedi. Sayıma mı yatırayım dedi ama size mi yatırayım dedi.
Bilmiyorum.
Ama seti
Farmı vardı ama bunun bayağı vardı. Asıl on Novachi orospu evladı var ya. Bunda amına koyayım kaç farm var? Zamanında altmış beş tane farmla ban yedi o.
Vardı. Benim bu çıkıplara bir yetmiş tane vardı herhalde.
altmış beş taneyle ban yedi geri zekalı.
Ama ben ban yediğimde farmlar sekiz sekiz tane.
Hepsi de S sıfır yedi.